Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu YouTube kanalıma mesaj bırakan bir arkadaşımızın, Renault sahibi bir arkadaşımızın isteği üzerine çekiyorum. Ne istedi o? Hava filtresi kutusunun nasıl söküleceğini ve hava filtresine nasıl ulaşılacağını, nasıl değiştirileceğini sordu. Bunu göstereceğim. Şimdi hava filtresi bunun içerisinde. Hani nerede derseniz şöyle baktığınızda e, burada akü var. Akünün hemen arka tarafında. Bunu almak için bakın şurayı sökmek için şöyle çekiyoruz ve çektiğimizde serbest konuma geçiyor. Tekrar bağlayıp göstereyim. Bakın şurayı şöyle esnettiğimizde iki tarafı birden kurtuluyor. Çektiğimizde çekmece gibi geliyor. Hava filtresi burada. Hava filtresi burada. Hava filtre boşluğu burada. Buradan hava emişi bu şekilde turboya gidiyor. Arada sensörler var ve diğer şeyler aynı. Bunu nasıl sökeceğiz? Bu taraftan ittirince hava filtresi bakın serbest düşüşe geçti bile. Hava filtresi çıkıyor. Çıktıktan sonra bunu atıyoruz. Yenisini takıyoruz. Yenisini taktıktan sonra ise eğer imkanınız varsa süpürgeyle içerisine, elektrik süpürgesiyle içerisini süpürün. Daha sonra bakın şöyle getiriyoruz. Serbest bırakıyoruz. Serbest bıraktıktan sonra şu, şu tırnakların altına girecek. Yine bu tırnakları şöyle yapıp ileri ittirdiğimizde yerine oturuyor. Hava filtresi oturdu. Kilidin açılması ve kapanmasını bir daha göstereyim. Açtık. Geldi. İleri ittirdik. Şunların altına girmesine dikkat ediyoruz. Bakın burada da var. Şöyle göstereyim. Tırnakları açtırdık, ittirdik, kapattık. Evet, şu anda yerine oturdu. Yani hava filtresinin değişimini bu şekilde yapabilirsiniz. Videoda anlattığım bu hava filtre kutusunun içerisinde nasıl çıkarılacağını bu tarz hava filtresi olan Renault araçlar için söylüyorum. Kimde var mesela, hangi araçta var? Talisman'da var. Koleos'u tam hatırlamıyorum. Megane dörtte var. Clio ve Captur'u hatırlamıyorum. Bu anlattığım şekilde bu araç sahipleri kendileri değiştirebilirler filtrelerini. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.